Evet, Berk'i bekliyorum. Gelsin, güzel bir kahvaltıya gideceğiz. Neredeyiz? Kebap İstanbul'dayız. Ona şöyle eşsiz, güzel ve açık büfe kahvaltı yaptıracağım. Heh, o da geliyor. Kanka hoş geldin. Ne haber?
Hoş bulduk. İyi, senden ne haber?
İyi valla, sağ ol. Ne var?
<laughs>
<laughs> Gel, gel geçelim. Nasıl geçti günün?
İyi vallahi, senin?
İyi, gel bir kahvaltı yapalım. Sana bahsettiğim yer burası.
Süper.
Kahvaltıda favori mekanlarımdan biri Berk. Bak, bu bir sır. Aramızda kalsın.
Evet.
Çok iyidir.
Tamam, kimseye söylemeyeceğim.
Evet.
<laughs>
Çeşit kendine özgü şeyler çok fazla. Mesela bu pidesi kahvaltıda. Zaten pişiyi biliyoruz. Böreği, ıspanaklı börek.
Ispanaklı. Ben de onu merak ediyordum.
Evet.
Söylesene. Başka? Anlat anlat, heyecanlanıyorum. <laughs>
Ve mantarı var, menemeni var değil mi?
Evet, o.
Birazdan deneriz. Bu haftaki konumuz bence şu olsun. Türk restoranlarında her şey olmalı mı? Ya da özellikle güçlü oldukları şeylerin üzerlerine mi gitsinler? Yani mesela o tatlı da künefe olmak zorunda değil, değil mi? Tatlı da iyi yoksa hani bir başka bir yerden getir, o tatlını öyle koy. Ya da güçlü olduğun konunun üzerine gitmeleri daha doğru olur. Ne dersin?
Evet, kesinlikle katılıyorum. Yani şimdi tabii ki Türk restoranı olması güzel bir şey. Türk restoranı, Türk Yemeklerini taşımak zorunda ama hani her şey olmak zorunda değil.
Her şey de olmak zorunda değil.
Bazı şeyler mesela bu mekan kahvaltıda uzmanlaşmış.
Evet.
Yani kahvaltı en iyi şekilde de gördüğünüz gibi bu şekilde bunun üzerine odaklandığı zaman her zaman daha başarılı olur.
Bunu geliştirmesi lazım.
Yani lezzet olarak da çok önemli.
Evet.
Yani odaklandıkları şeyin üzerine gitmeleri gerekiyor.
Bakıyorsun birisi mesela fırında çok iyi. Fırınını geliştirmiş. Pidesiyle, lahmacunla. Ama kardeşim sen traliçe verme ya.
<laughs> Kraliçe verme, kraliçe ver. <laughs>
<laughs> Yani mesela iyisini yapamıyorsan mesela bir yerden alıp verebilirsin. Her şeyi çok iyi yapmak zorunda. Çorba. Çorbayı çok iyi yapamıyorsan çorba da vermek zorunda değilsin.
Özellikle çorba gibi bir şey. Çorba başlı başına bir meslek. Çorbacılar var Türkiye'de.
Evet.
Yani şimdi işkembe çorbası iyi olmadığı zaman çekilmiyor. Her ne kadar çok sevmesem de biliyorum yani. O yüzden kesinlikle iyi oldukları alana odaklanmaları, başarılı olmaları konusunda yardımcı olacaktır.
Belki şimdi anlatıyorsun ya, senin %50'sini zar zor anlıyorum. Karnım aç ya.
Evet, senin gözlerine zaten bir blank indi. O zaman çaylarımızı koyup başlasak mı?
İçerler, evet. Başlayalım dostum. Demlik de orijinal.
Demlik şahane.
Evet.
İşte ben bunu mesela çok seviyorum.
Ve bu farklılıklar hoş, akılda kalıyor.
Kesinlikle.
Bak bu tava da ilginç, böyle kahvaltı tavası. Yumurtanın her türlü çeşidi var. Menemeni var, sucuklu yumurtası var, kavurması, pastırması. Sayarken yoruldum. Bir de mantar ve aynı tabağın içinde. Düşünsene eşi seni böyle dürtüyor ve bunu gösteriyor.
<laughs> Ya bu şey evde bile bu kadar ileri ileri gidemez.
<laughs> Bir lüks değil mi?
Tabii tabii kesinlikle.
Sağ ol dostum, teşekkür ederiz.
Ya bu arkadaşlar gerçekten bir üst aşamaya taşımışlar zaten. Tebrik ediyoruz.
Bak bir de orada arkada saklanan bir şey var. Ne o?
Poğaçalar.
Yok yok.
Şey mi? Onion rings mi?
Onion ring, evet.
Onion rings. Orada fries var.
Fries da var.
Ama benim en favorim blueberry var orada.
Aa,
<laughs> Reçel bile birkaç çeşit. Bak mesela ben bunu merak ediyorum. Reçel mi bu acaba bal mı? Bal olabilir belki.
başlayalım.
Evet.
Şöyle birer dilim vereyim sana.
Onunla ben onun peynirli kısmından
İkisinden de tatmalısın ama.
baskın yapacak.
Şöyle, şöyle de vereyim.
Tamam, süper.
Peynirli de vereyim.
Tamam.
Hı hı. Ben de şöyle peynirliden alayım.
Ben de sana simit ikram edeyim.
Simit de bunun yanında yani biraz şey ama olsun.
Hayır hayır, kahvaltı tabağı düzüyoruz şimdi.
Evet, tamam. Ben mantardan başlıyorum. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, benim favorimden başla.
Bismillah. Şöyle sana önce vereyim ya. Seni beslemem lazım bak.
O teşekkürler, ben aç kalmamalıyım. O zaman ben de pizzanın yanına zeytin servisi yapayım, olur mu? Biraz saçma mı olur?
<laughs>
<laughs> Okey, teker teker gidelim tabakları doldurmak.
Bugün bir ilke
İmza mı attık?
gerçekten imza attım.
Nedir?
Hayatımda ilk defa söylüyorum, kavurma yiyorum.
Hı. Aa, kahvaltıda mı?
İlk defa. Kahvaltıda değil, genel olarak.
Hayatım nasıl olur? Kurbanda?
<laughs> Yok.
Aa, kurban etini hemen kavururlar.
Kesinlikle hayır.
Ondan sonra hemen başlarsın. Böyle şey olarak mı? Ya yemişimdir, öyle şey olur mu ya?
Kesinlikle yemedim.
İlginç. Şimdi peynir.
Biliyorum aykırı bir şey. Benden de beklenmeyen bir şey ama
Evet, değişik geldi.
eyvallah. Azıcık peynirimizden alalım. Tabii ki bu derece detaylı kahvaltı mükemmel bir şey. Fakat bir şey var ki her zaman için benim için özel bir yeri var. Simit, çay ve peynir.
Evet.
En simple, en basit fakat en doyurucu kahvaltılardan.
Benim de son zamanlarda menemen. Ya menemen de çok yakıştırıyorum.
Menemen.
Menemen de kahvaltının bence olmazsa olmazı deyip menemene başlıyorum.
O zaman şöyle şuradan da o sıcak bagetimiz de var. Menemene dalmak istersen
Of.
daha rahat. Hani şimdi böyle bir şeyde de bir strateji izlemek gerekiyor. Çünkü bilmiyorum, her şeye dalmak istiyorum. Nasıl bak, şuradan şöyle mi gidelim, ne yapalım?
O zaman bak strateji şu.
Sen oradan başla, ortada mı birleşelim?
Ana kalemlere hızlı saldıracaksın. Rakibini küçümsemeyeceksin.
Doğru, sen şimdi mesela menemende tedirgin ettin beni. Çünkü menemeni ben de severim. Hemen bakıyorum. Benim diğer bir şeyim sucuklu yumurta. Vazgeçilmez.
Evet, hangi özelliklerini desteklemesi lazım, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Mesela başarılı olduğu konularda daha fazla üzerine düşmesi lazım. Kahvaltıda çok başarılı. Biraz daha geliştirip biraz daha çoğaltmak değil de daha fazla insana ulaşması lazım.
Evet, kesinlikle. Kebap İstanbul bence onu oturtmaya başlamış durumda.
Evet, benim
Kalabalıklığından belli olduğu üzere
kahvaltıda en favori mekanlarımdan bir tanesi. Kahvaltı deyince hemen aklıma geliyor. Ya da bana kahvaltıyı sorsunlar.
burayı.
Bura. Yani öyle oluyor. O firma, o restoran bir şeyde çok iyi aslında. Sen onun farkındasın. Mesela o 10 çeşitin arasında onu sen biliyorsun. Hep kafanın bir köşesinde.
Onu yemeye gidiyorsun yani onu yapmaya. Ya, anneler gününde sana telefon etmiştim.
Evet, evet.
Nereye gidelim ya kahvaltıya gideceğiz diye.
Evet, evet.
Geldik giremedik yani. <laughs> Dediler kusura bakmayın doluyuz birazcık.
Bir de şey komik oluyor. Şimdi beni görüyor, yemesi, içmeyi seven, yemeği görünce yüzü gülen biri <laughs> olunca şimdi bana soruluyor.
Yok canım estağfurullah. <laughs> Estağfurullah.
Geçen bir arkadaş aradı. Mississauga'da oturuyor. Mississauga'da ben ona restoran tarif ettim. Aslında böyle bir kamu hizmeti de yapıyoruz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Senin için Toronto küçük bir yer zaten yani.
Çok çok çok.
Neredeyse Mississauga değil mi?
Montreal, ondan sonra Quebec, değil mi? Ottawa. Bunlar da arka bahçemiz. Oralara da çok sık gitmemiz lazım.
Tabii ki.
Bak yeni restoranlar açılıyor Berk.
Tabii.
Muhakkak gitmemiz lazım.
Sen zaten bakıyorum neredesin? Ben Montreal'de kahvaltı ediyorum yani. Tamam da <laughs> bizi de götürmen lazım öyle arada.
Bir de ne eksik biliyor musun? Böyle arka bahçesinde güzel masalar kurulmuş. Böyle bir ne diyeyim bağ evi gibi. Anladın mı? Bir çiftlik gibi bir yer değil mi?
Evet.
İleride bence o da olacak. Oraya gideceksin.
O şey diyorsun o farm böyle bir şey.
Farm tarzı kahvaltı yaptığında orada vakit geçireceğin yer.
Şey mesela tavuğu yakalayacaksın yumurtasını çekeceksin.
Bravo.
<laughs> Kıracaksın oraya falan.
Evet.
O olmaz ama yani biraz. Burada muhtemelen.
Saçma oldu ama olsun.
<laughs> Ya da şey deniz kenarı fantazisi. Şimdi mesela Türkiye'de biliyorsun nasıldır? Bir deniz kenarı bir su varsa yanına 20 tane restoran hemen dikerler.
Hı?
Bizim burada nasıl? Bence en büyük eksiklerimizden bir tanesi. Gerçekten söylüyorum şaka değil. Yani o kadar su kenarı var. Ne bir restoran ne bir yer insanların gidip yiyebileceği. Şeyde var. High Park'ın güneyinde bir yer var. Neydi? Sunrise galiba mekanın adı.
Hı.
Sabah öğlen 12'de açılıyor. Akşamleyin 9'da kapanıyor.
Hı.
En gidilecek zamanlarda kapalı mekan.
Hı.
Düşünebiliyor musun? Yani mesela su kenarında eksiklik var bence. Şöyle bir deniz kenarında o güzel şeyi.
Ama o biraz kültürle de ilgili. Yani burada hani Manzaraya karşı yemek yemek değil. Manzara karşı oturup evinin balkonu manzara karşı var ama hani orada bir restorantın denize o kadar yakın olması ya da bir manzara karşı yakın olması istenmiyor.
Çok bir şey ifade etmiyor.
Aktivitelerde, outdoor etkinliğinde o manzara önemli. Ya da bir evinin living room'undan bakarken o manzara önemli ama hani bir şey yerken o kültür yok. Mesela iş makinesine bakarak yemek yemeye bayılırım. <laughs>
Tabii canım.
Atasporumuz.
Hiç yerini hiçbir şey tutmaz.
Abi bayılırım. Orada bir ekskavatör çalışacak. Sen orada böyle onu takip edeceksin ama bayılırım. İnan.
O yere bandırdıkça sen de yemeğe bandıracaksın değil mi? Götür.
Kahvaltıyı bitirdik.
Nasıldı?
Çok beğendim gerçekten, hoştu. Bir de şey var. Kahvaltıya dikkat ettin mi? Başlarken hava sıcaktı. Ben gelirken 28 dereceydi. Şimdi bulutlu. Sanki sonbahardan bir gün.
Tipik Kanada.
Değil mi?
Bir anda bütün işler değişebilir.
Ağustos'un ikinci yarısından sonra her an her şey olabilir burada.
Vallahi evvelsi gün ne kadar soğuktu, evde şömineyi falan yaktık yani. <laughs> Biz kendimiz yaktık. Öyle yanlış.
Sen yakarsın hayatım, siz zenginsiniz.
Ya ne yapalım, ne yapalım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Havuza giremiyorum ya. Arka bahçedeki havuzlardan birine aman ya.
Aa,
Tamam ya, şaka yaptım. Yok yok, havuz yok. <laughs> Sadece sauna falan yani.
Berk genelde malını mülkünü saklar ama bugün ağzından kaçtı. Bu sene kaç kere göle girdin?
Sıfır.
Ben de sıfır ya.
Sen giriyorsun ama değil mi normalde?
Normalde giriyorum ama bu sene para kazanayım, kenara atayım tedirginliğinden hiçbir yere giremedim.
Olmaz ama bir şey yapmak, bronzlaşmak gerekiyor aslında.
Evet.
O şeye girmek yani. Yoksa yaza yaz demiyorsun yani. Öyle bir sıcaklık, bir havuz, deniz olmadan.
Aslında bizim göçmenlerin diğer Kanadalılar farkı ne biliyor musun? Biz bir şeyi çok fazla yapıyoruz, dengeli yapmıyoruz. Ona dikkat ettim. Çalışma köküne kadar 8 saat mi? Ben 11 saat çalışırım.
Evet.
Abicim yapma işte bunu, 8 saat çalış. 8 saat hayatını yaşa. 8 saatte uykunu uyu. Yok abi. Biz çok kazanacağız ya. Hocam şapkanı tak bak.
<laughs> Evet.
Bize ikiz kardeş diyorlar. Geçen bir paylaşımda diyorlar ki ne kadar uydunuz. Birbirinize de benziyorsunuz.
Evet ya. <laughs>
<laughs> Yani demem o ki Berk'cim, dengeli yapamıyoruz. Bir şeye çok yoğunlaşıyoruz. Ne yapıyorsak fazlasını yapıyoruz. Abi hayatı böyle dengeli yaşayanlar başarılı oluyor.
Evet valla ben de huyum kurusun çok çalışıyorum.
Ya?
Dün 1 saat 15 dakika falan çalıştım.
Dedim tamam tamam ya.
Benim rekoru geçmişsin.
Bir şey söyleyeyim. Cuma günü bütün gün çalıştım hemen hemen bir saat.
Nerede çalıştın? Havuzda mı?
Ya onu boş ver de yani çalıştık bir yerlerde.
Ama dışarıdan da görüntümüz ne biliyor musun? Bu adamların parayla pulla ilgili şeyleri yok, bir sıkıntıları.
Ya olur mu?
Bunlar gününü nasıl geçiyor?
Olur mu?
Doğru mu?
Bir şey söyleyeceğim. Bizim hayat
Bizim ödediğimiz kredi faizinin oranından çıkma ya.
abi o bir şey, o Porsche'yi, o Ferrari'yi ödemek kolay mı ya?
Her ay bir... Zor, zor, zor.
Benden çok çalışan adam yok vallahi.
Allah kolaylık versin, zor. Şimdi şöyle dikkat ettim de sistem şöyle kuruluyor Berk, bak iyi dinle. Gel senin dinlemene de gerek yok da anlatayım ben.
Sistemi ben kurdum ama anlat. <laughs>
Sistem şu. Ailede herkes 16 yaşından sonra çalışıyor.
Evet.
Ev hanımlığı mesleği yok burada.
Aynen, aynen.
Değil mi? Ay şımarık çocuk, ergen çocuk yok. 16 yaşında da ehliyetini alıyorsun. Git kardeşim çalış. Bu sefer de bunun tersine yaşayanlar zorluk yaşıyor, anladın mı?
Evet. Çalışma kampı gibi oluyor ya.
Çalışma. Herkes 8 saat çalışsın. Düşünsene ailede 4 kişi çalışıyorsunuz. Hepsi 3'er bin dolar alıyor. Geliyor 12 bin dolar işte.
Sonra o kazandığın paranın yarısını insurance'a veriyorsun. <laughs> Yarısını mortgage'a.
Yani evet, onlar da ayrı. Şimdi buranın bir tarifini bir daha verelim mi?
Tamam.
Şimdi arkadaşlar 400 hava Toronto'dan 400 otobanından gelirken sağ Rutherford'a giriyoruz değil mi?
Evet.
Ondan sonra buraya geliyoruz. Burası da yaklaşık One Mills'le, One Mills Mall'la Wonderland'ın arasında kalıyor.
Ya hemen
Genel herkesin bileceği mekan da burası.
benim hatırladığım şey her zaman için One Mills Mall'a geliyor gibi gelip arkasındaki plaza zaten çok yakın.
Gelip evet, bravo.
1,5-2 dakika arabayla mesafesi var. Gerçekten yeri de güzel. Yemekler muhteşem.
Kahvaltısına bayılıyorum. Yani böyle canı kahvaltı çekti. Hanımınla kavga ettin. Ona bir şey diyemiyorsun. Hemen diyorsun bir iş toplantıma gelip kahvaltını yapıyorsun. Çok hoş gerçekten.
Vallahi kahvaltı yedik. Şöyle söyleyeyim sana, o kadar doydum ki six pack'imin üstüne yağ bağladı biraz galiba.
Evet.
Şu kısımda
Bir de şey, doydum deyince 40 lokma yemek sevapmış.
diyorsun. Okey.
Doydumdan sonra.
Şu kalanları da o zaman ben bana durayım.
Peki favorin?
Kahvaltıda birçok şeyi beğendim fakat benim en favori yemeğim şeydi. Börekti, ıspanaklı börek.
Değil mi?
Doyamadım. Zaten çoğunu da ben yedim sanırım. <laughs>
Ben menemeni tam benim istediğim kıvamda. Herkes güzel yapıyor ama bu stil benim stilim. Artı kavurmalı yumurtasına da bayıldım.
Yani kavurmalı pizza da fena değildi.
Evet, o da güzeldi.
Yedim, itiraf edeyim, ilk defa denedim hayatımda kavurma ama memnun kaldım. Güzeldi. Güzeldi.
Güzel. Tavsiye ediyoruz. Ben çok beğeniyorum.
Kesinlikle.
Tavsiye ediyorum. Yayını da yavaş yavaş sonlandıralım istersen. Bir kahve içelim.
Evet,
Ondan sonra da müsaade isteyelim.
bunu bir bastırmak gerekiyor şöyle. Midelerimiz yatışsın, kendimize gelelim. Sonra bir sonraki restorana geçelim. Artık gece kulübüne geçeriz buradan, değil mi?
Bu da tatlı yemeği.
Okey, tatlı yiyelim ondan sonra.
Arkadaşlar, bu programda sonlanıyor. Güzel bir mekandayız. Tekrar
Bir sonraki programda görüşmek üzere.
bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.